Başlattım.
Arıyoruz sebepsiz yere.
Herkese merhabalar. Eva seni ekleyeceğim canlı yayınıma.
Hı, ekleme.
Ne? Arkada arkadaşlar şu an Eva'ya isteğimi gönderdim. Instagram'da kabul et.
Neyi?
Bilmiyorum. Mete'ye de göndereceğim. Belki Mete canlı yayınıma gelir. Arkadaşlar benim telefonum iPhone olduğu için ben şey yapamıyorum. Bu arada şöyle göstereyim. Aslında Eva ile buradan konuşuyorum arkadaşlar.
Acaba ben şu anda ne yapıyorum? Çok şüpheli.
Şüpheli.
Pk XD'de oyun
Kanka bir şey söyleyeyim mi canlıda? Michael'la ilgili.
Okey.
Arkadaşlar Michael'la Eva sevgili.
Tamam, ben ne yapayım?
Ben ne yapayım?
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle.
Kanka ben şu an kuşumla bakışıyorum. Çok tatlı.
Benim canım sıkılıyor ve hiç kimse canlıma gelmiyor.
Hı. Hadi bunu aldım.
Kanka canlıma gelsene.
Sağ ol kanka, bekle geliyorum. Geliyorum. Konuşamıyorum.
Gel öyle. Gel öyle. Gel.
Geliyorum.
Gel öyle.
Geliyorum.
Gerizekalı. Gerizekalı. Gel öyle. Gel öyle. Bu ne? Eva bu ne? Aa, canlıda iki kişi var. Hoş geldiniz.
Lan yanlış yere girdim. Gelom. Geldi.
Gel alalım.
<laughs> Gel ya.
Hadi gel alalım.
Delilo, delilo, gayrare. Aman nızane. Delilo, delilo, gayrade. Ay şarkıyı söyleyemiyorum. Hadi gelin bir şey izleyelim.
Karşısında
Ama bu ne ya? Arkadaşlar şu an canlımda 6 kişi varken selamünaleyküm. Selam. Arkadaşlar aslında PK XD'de oynayacaktım. Benim telefonum iPhone olduğu için Eva bana gösterdi nasıl açılacağınız canlıyı. Adil sen bana
Kanka şey yapsana, benim moderatör yapsana.
kanka seni moderatör yapacağım da şu Adil'i şey yap.
Tamam.
Bamla.
Bamla değil, bamla.
Banla. Adil güçlü neden böyle diyorsun? Söyleyebilir misin? Kanka dur bamlama. 2 dakika bamlama. Adil güçlü neden böyle diyorsun?
Üretmeye devam edecek.
Roblox Berat Officials teşekkür ederim küfür etme dediğin için. Siz boş verin arkadaşlar, Eva bamlasın.
Bamlıyorum kanka, aynen bamlıyorum.
Ban. Pardon ban. Arkadaşlar normalde bakın.
Kanka bamladım.
Yemin ederim ki PK XD'de videosu çekecektim. Yemin ederim ki PK XD'de videosu çekecektim. Benim telefonum iPhone olduğu için olmuyor. Başlığı öyle koydum ben. <laughs> Oha lan bu kadar takipçim cidden geliyor mu?
Son kuşumla aşk yaşıyorum. Çok tatlı, çok tatlı.
<laughs> Arkadaşlar şöyle masanın üstüne koyacağım çünkü bayağı kasıyor. Koku.
Kanka bilgisayardan PKXD'ye gir.
Ama şimdi kanka şimdi ben bilgisayardan PK XD'ye girersem şöyle bir şey oluyor. Ekranı tutamayacağıma göre.
Şeye sabitle kanki.
Koku ne ya? Kanka koku ne?
Ben de bilmiyorum. Koku. Koku.
8 kişi var canlımda.
Ya küfür etmeseniz lütfen.
Saniyede banlayan ben.
Ama kanka küfür ediyorlar yani.
Kanka bana bayağı bir şey ağır şeyler söyleyenler var. Sen ne diyorsun?
Arkadaşlar siz Eva'nın kusuruna bakmayın. Ben de onun kanalında yöneticim, moderatörüm. Oha. MR eksi ora oha neden dedin? Cidden herkes küfür ediyor.
Yaş 7 değil ki.
Arkadaşlar benim yaşım 17. Bunu baştan söyleyeyim. Aga benim şey yapmam lazım.
Ne?
Canlı durarsa arkadaşlar bir dakika ben WhatsApp'a girip mailimi yazmam lazım PK XD.